salamlar dostlar. Mən Elcin Abbasov. Təzdən qayıdıram YouTube abi. Mən Əmrabadi məhsulundan qayıdıram. Bildiyiniz üçün biz vazumatda yoxluyuruq. Tuş konfet. Bildiyim tuş konfet. Üzüm ya. Oxşatmağından bilinir ki. Ya bu tuş ya. Üzüm mən açdım. Səsiz biraz zərəhəsiz edirik. Oooo. futbolu ağzı görsəm bilir. Bunun bir sür. Şey, U. E Bu düz deməli başlanıb. Nə görüm? Bu ən gözüsü nədir? Bak içinde de var imiş. Değil Bak da kuda tuttum. Aa. Cin çıktı bak. tuş değilmiş. Üstünde böyle e, duz şimdi şey var görüşümüz mü? Yani bunu azdır. azdı. Görüşümüz e, yoktu birazdı. Bu bir daha yok olur falan video yaşıyor Ah, azım. Daha da Neyse <laughs> dostlar. O videomuzu yaşınlaştırdık. Gelen defaya görüşmek üzere. Sabah da bir video ile karşınızda olacağım. Değerli dostlar. Ve abone, abone olmayı yapınızdan çıkartmayın. Bu aralar abone olmayı 5 abone düştü. Yani ben buna biraz pis oldum. Niye? Niye abone olmuşsunuz? Abone olmayın. Ya Allah. Bay bay.